Merhaba arkadaşlar, Tinkercad ile Arduino eğitimimizin dersine hoş geldiniz. Geçen ders buton kullanımını anlatmıştım. Bugün de size bir daha önceki derslerde yapmış olduğumuz trafik lambasını biraz daha böyle çeşitli hale getirebilmek amacıyla yeni bir artık değişiklik yaptık. Öğrendiklerimizi daha iyi kullanmak amacıyla. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Hemen onu söyleyeyim. Bu yaya geçitlerinde şey vardır. Bir tane buton vardır. Butona bastığınızda bir anda trafik lambası kırmızıya döner. Yaya geçidi için yeşile döner. Yani hemen gözlüğünüzde hemen böyle bir şekilde ne diyeyim size, hemen bir nerede olduğunu canlandırdınız yani. Evet, buna benzer bir uygulama yapacağız şimdi. Şimdi trafik lambası yapmasını evet biliyoruz. İşte 3 saniye kırmızı yanacak, 1 saniye sarı yanacak, işte 2 saniye yeşil yanacak filan diye. Şimdi buraya bir tane de yaya geçidi için kırmızı ve yeşil lambayı da ledimizde getirdik. Bir tane geçen dersten öğrenmiş olduğumuz butonu getirdik. İşte dirençlere kullandığımız şey, dirençleri diyorum, ledlere kullandığımız dirençler 330 ohm olacaktı. Butona kullanmış olduğumuz direnç de 1K olacaktı. Şimdi bunlar benim şeylerim. Ne diyeyim size? Yorum satırımda. Yorum satırlarında buradan ek açıklama diyerek de getirebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şunları bir kaldırayım. Şimdi buranın nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi 2 numaradan çıktım. Anotuma birleştirdim. Anot katotuma da bir tane direnç birleştirdim. GND'yi de ne yapmışım? Şurada ortak bir yerde birleştirmişim. Şuraya kadar, yani şu 3 lambaya kadar, yani şu lambalara kadar her şey trafik lambasında olduğu gibi. Evet, burada ne yaptık? Burada ne yaptık? Hatta istiyorsak bunları da rengini ne yapıyorduk? Değiştiriyorduk. Bu kırmızı için, bu sarı için, bu yeşil için, kırmızı için de. Bu da ne içinde? Buton içinde. Bunun rengini de ben mavi yapayım mesela. Bu neydi? GND'leri bir siyah yapıyorduk. Hemen bunları da buradan ne yapabiliyorduk? Değiştirebiliyorduk. İşte 5 volt vardı. 5 voltta ben ne yapayım? Kahverengi yapayım. Kırmızıya benzer bir ton olsun. Şimdi buraya birleştirdik. Yani şu 3 lambayı birleştirdik GND'ye ortak olarak. Şimdi ekstradan 2 tane lamba daha birleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Bunları yine 5'ten çıktım. Anoduma birleştirdim. Tekrardan GND'yi bu sefer burada birleştirdim.
Şimdi şunu bir sileyim. Şurada bir kafa karışıklığı olmasın. Sonra tekrardan yaya geçidi için şunu da şuraya koyayım hatta. Siz daha iyi anlayın. Yaya geçidinin lambasının yeşil lambasını da birleştirip GND'yi burada ne yaptım? Birleştirdim. Yani ne yaptım? 5 tane lambayı da birleştirmiş oldum. 2 tane farklı GND ile. Şimdi ne yapacağız? 7. butonumuzu, 7. dijital pinimize de bakın 7. dijital pinimiz yani şeyimize, mavi lambamıza göre de bir tane buton bağladık. Butonu nasıl bağlıyorduk? Butonun 2B'sine taktığımıza göre butonun 1A'sına da 5 voltu takmak zorundaydım. 5 volttan da bir tane kablo getirdim. 5 volttan da kabloyu getirdim. Ne oldu? Birleştirmiş oldum. Evet, benim GND'm nerede? Butonun GND'si. Buradan çıktım. Yani 2B'den GND'den çıktım. Dirence geçtim. Buradan da GND'min birleşmiş olduğu ortak yere. Buraya, evet. Bakın ne oldu? Buraya ortak GND'mdi. Bunun da kablosunu siyah yapayım ki görün. Oraya da ne yaptık? GND'yi birleştirmiş olduk. Yani benim şu anda kurulu bir şekilde düzenim oluşmuş oldu. Siz de buraya bakarak yapamadığınız yerleri de devreye bakarak da kurabilirsiniz. Gelelim kod kısmına. Bizi gözünüzü korkutmasın. Gözünüzü korkutmasın. Şöyle bunu biraz daha açabiliyor muyum? Şöyle bakayım. Gözünüzü korkutmasın. Şimdi şunu bir 10 kere tekrarla dedim ben. Bunu istersek tekrarlamaya da biliriz. Şunu bir sileyim. Şimdi ne yaptık? Eğer şurası bizim, şöyle dursun. Şurası bizim neyimizdi arkadaşlar? Butonumuzun çalışmasıydı. Eğer işte mesela butonu biz 7'ye taktığımız için butona basılırsa şurayı yap. Eğer butona basılmazsa ne iş yapsın? İlk önce istiyorsanız hatta hiç yapmadan biz bir kodlarımız şeyimizi bir çalıştıralım, devremizi. Bakın şu anda trafik lambasının yeşil lambası yanıyor. Yaya geçidinde de kırmızı yanıyor. Çünkü yayalara geçit dur. Ama trafiğe de arabalara da yeşil yanıyor. Yani arabalar geçerken yayalar duruyor. Ben geldim. Bir yaya olarak butonuma bastım. Ne oldu? Bekledi. Bir anda sarıya döndü. Bakın. Trafik lambası kırmızı oldu. Yaya geçidi yeşil oldu.
Belli bir süre sonra mecburen tekrardan eski haline geri gelmesi gerekiyor. Trafik lambası bu sefer yeşil oldu. Yaya geçidi sarı oldu. Evet, yapacağımız kodlama buna yönelik olacak. Tekrar geliyorum kod kısmına. Simülasyonumu durdurdum. Yani ne yaptım? Kodum, yani 7. pine butona basılırsa bunlar çalışacak. Butona basmazsam, yani butona basmadığım şekilde bu çalışacak. Ne oluyordu? Trafik lambamın yeşil lambası yaya geçidinde kırmızı lambası. Yani 4 ve 5 yanıyor. Diğerleri sönüyor. Bakın 4 ve 5 yanıyor. Diğerlerini söndüreceğiz. Hemen bakalım. 4 ve 5 neymiş hakikaten? 4. geçidim bakın yeşil. 5. lambamda yaya geçidinin kırmızısı. Bunlar yanacak. Butona basmadığımda. Eğer ki butona basarsam ne olacak? Ben buradan tek tek anlatayım. Sonra tekrardan bunun içine buraya atıvereceğim. Şimdi butona basmazsam ne olacak? Butona bastım. Artık yaya olarak ben geçmeye çalışacağım. Ne olacak? O saniyeleri, o durumları size anlatayım. Şimdi ikinci pinim yine aynı şekilde bakın. Bununla bunun arasında hiçbir fark yok. İlk 2 saniye. Niye? Çünkü siz lambaya bastığınızda otomatikman direkt kırmızı yanıp size yeşil yanmıyor. Yine belli bir süre beklemek zorundasınız. Ben de bu beklemeyi 2 saniye olarak programda aldım. 2 saniye beklediniz. Ne oldu? 2 saniye sonra bakın 3 numara, yani ne? Sarı lambam yandı. Bakın hala da 5. lambam neydi? Yaya lambasının kırmızısı hala da yanıyor. Bu da 2 saniye geçti. Sonra bakın 2 numaralı lamba yüksek yandı. Yani trafik lambam kırmızı yandı. Bakın yaya geçidim, yeşil yandı. Siz bu alçaklara mecbur, ben alçak yüksek yapmak zorundayım. O yüzden şey yaptım. Hepsini bir anda kullandım. İyice görün diye. Hangisinin yanıp hangisinin yanmadığını. Sonra ne oldu? Evet. Trafik lambası kırmızıydı. Yaya geçidi sarıydı. Yeşildi. Ne olacak? Trafik lambası belli bir süre sonra sarıyı yakıp tekrardan yeşil yakması gerekiyor. Ne oldu? Trafik lambası kırmızıyı söndürdü. Hatta ikisi de yanması gerekiyor. Çünkü sarı ile kırmızı yanacak ki sonra yeşil yansın. Sarı ile kırmızıyı yaktı. Yani hazırlan demek istedi. Bu sefer yayaları ne dedi? Siz artık durun.
Siz artık durun. Evet arkadaşlar, kodlar biraz karmaşık gelebilir. Ama şöyle kendiniz de yaptığınızda böyle benim gibi anlata anlata işte ikinci pin neydi, üçüncü pin neydi, bunları da hani böyle yanınızda bir yere not alarak yaparsanız bu kodları daha iyi anlarsınız. Hemen çalıştırıyorum. Simülasyonu çalıştır dedim. Bu kodları da kapattım. Bakın trafik lambam yeşil yanarken yaya geçidim kırmızı yanıyor. Butonuma geldim, bastım. Ne oldu? 2 saniye bekleyecek. Sonra yeşil sarı yandı. Sonra kırmızı yandı. Bakın yeşil lamba yaya geçidimde yeşil yandı. Bakın sarı kırmızı yandı. Sonra yeşil yandı. Yaya geçidimde kırmızı yandı. Evet arkadaşlar. Pardon. Bugün de buton ile trafik lambası kontrolü yaptık. Bir başka derste görüşmek üzere.